Hercai yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Miran ve Reyyan aşkını daha fazla izleyelim diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Hercai son bölümde tüm duyguları birlikte yaşadığımız bir bölümü şahit olduk. Miran ve Reyyan arasındaki sahneler bizleri çok etkiledi. Son bölüm ardından yeni bölümde Miran ve Reyyan birbirlerine çok daha düşkün hale gelecekler. Miran artık tüm gerçekleri öğrenecek. Özlemini duyduğu baba hasretinde de kurtulduğunu göreceğiz. Ve baba oğul kavuşmasından sonra Miran'ın babası ona öyle bir sahip çıkacak ki hepimiz çok mutlu olacağız. Reyyan'ın yaşadığı Miran'ı kaybetme korkusu ona çok ağır gelecek. Ve artık Miran'dan bir an bile uzak durmak istemeyecek. Hep onun yanında olmak isteyecek. Artık gerçek Reyyan Aslan Bey'i izleyeceğimizi de söyleyelim. Artık Reyyan annesinin ona olan desteğiyle çok daha güçlü bir şekilde karşımızda olacak. Sürekli Miran ve Reyyan'ın başına bir şey gelmesinden de hepimiz artık çok sıkıldık. Artık kısa sürede Miran ve Reyyan aşkının ön planda olacağı bolca Reyyan ve Miran sahneleri de izleyeceğiz. Ayrıca kısa sürede çok ama çok sürpriz bir gelişme olacak. Reyyan hamile kalacak ama bunu hem Reyyan hem de Miran kimseye söylemeyecekler. Sadece ikisi arasında kalacak. Çünkü düşmanlarının bu bebeğe zarar vermesinden korkup bebeklerini korumak isteyecekler. Ve işte asıl hercai o zaman başlayacak diyebiliriz. Yani Reyyan'ın hamile olduğunu izlememize de çok ama çok az kaldı diyebiliriz. Azize ise yine kötülük peşinde olacak. Reyyan'ın gözünü yaşını bakmayacak. Yani Azize artık gözünü karartacak diyebiliriz. Miran ise Azize'nin planını öğrenip Reyyan'ın hiç kimsenin ulaşamayacağı, sadece kendisinin bildiği bir yere götürecek. Diyerek hercai analiz ve tahmin videonun da burada sonuna gelelim. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.